Magnet almaya gidiyoruz. Hala.
Hola.
Buldun mu?
Diğer kadın içeri girin dedi.
Abadi, llama a un acá. Ellos quieren magneto.
Ah, magneto.
Porque yo los tenía, dile que yo los tenía tapados.
Gel dedim burada.
Mira, mira cómo lo van a vender. Abadi, te dejo una cosita ahí al lado del teléfono.
Magneto. Vale, voy misma.
Que yo los tenía tapados. Con esto, tapados.
Puede pasar. Pasa.
Mira.
Hey, Judy, eso son a 25 pesos, a 50 pesos cada magneto, pero a 25 tú estás.
Mira. Los magnetos.
Y ahora antes era el dólar, ahora es otra historia.
Güzeller ha?
Değişikler.
¿Ella habla español?
No sé.
¿Tú habla español, misma?
Sí. ¿Cuánto?
¿Ella habla español?
Él.
No, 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 no.
Ah, español usted. No.
Ah, poquito.
¿Cuánto? Magneto?
Un magneto, 40 pesos.
40 pesos.
Pesos, pesos.
40 pesos.
Y por tres, mejor precio. The best price.
Üç tanesi 3 liraydı.
Dos, best price, 3, 5, best price.
Yeah.
Bir tane hangisi?
Este está partido.
So beautiful.
Ah.
Muchas gracias.
Gracias. Gracias a usted.
Buenas tardes.
Buenas tardes.
Beğendim. Çok güzel. Sen de beğendin mi?
Evet.
Ben de. Şimdi de geldik ve yememizi bekliyoruz. Bugün o restoranda bir pizza deneyeceğim. O kadar açım ki dün akşam bir çorba yedim, akşam yemeğim oydu. O zamandan beri açım ve şu an saatte bilmiyorum 1:30 herhalde. Wow. Is it possible?
Ah, sí, ¿cómo no?
Wow. Oh.
Paso aquí. Los lechones. Y la otra chiquitica por acá.
Groß.
Aa ya. Siyaha bak.
Pasa, pasa para que vea. Pasa allá. Son cuatro.
Dur.
Wow, Mama is so big.
<laughs>
Kafasına kadar büyük değil mi?
Yeah.
He's not bad. No.
Más o menos. A mí no.
Yeah, I mean no.
Yeah.
Muñeca. Ven. Ven. A ver.
Oh, no problem.
No, no hace nada, no hace nada, no hace nada. No hace nada. Ven.
Is it the first time get babies?
Sí, sí.
First time. And how old are she? Años?
Años, 1 año y 5 meses.
Ah, okay. Okay.
Lleva.
Yeah.
Y este es el otro chiquitico.
Sweet.
Uno chiquito.
Chiquito. <laughs> The black one. Hello. Yeah.
Siyaha bak ya.
El chiquito.
Evet.
Hola, chiquita, ¿por qué sembra? Mira esto, ¿ok?
Bu da bizim Papi? Mami?
Sí.
Ya?
Sí. No, esta es hija de mami.
Ah, yeah.
Hija, baby.
<laughs> Yeah.
Hembra también.
Bunun annesi de tekrardan hamile olmuş. So cute.
Este es Taffy, Lassie.
Taffy, Lassie. Taffy. No?
Lassie es más cariñosa. Taffy no se deja. Ven, Taffy. Ven, niña. Aquí para que te pasen la manito, ven.
<laughs>
Ahí. Para que te pasen ahí la manito.
Üç tane doğuracak bu da. Hi baby. No papa.
No, no tengo papá.
<laughs> Gracias.
Ok, de nada.
Biz de şurada kalıyoruz.
La casa.
La Casa. <laughs> Şu anda havalimanını arıyoruz.
Y hoy es miércoles.
Uçuşumuzu halletmek için iptal oldu ya tekrardan.
Porque ustedes no saben sobre los vuelos que cancelan, cómo funciona el otro vuelo, el otro, dónde se puede, qué día se puede reservar otra vez o qué.
Sonra görüşürüz. Aynen, şimdi ilk heyecanlı şeyi yapmaya başlıyoruz. Önce burada bir güzel kumu sıcaklığını almam lazım. Aa. Bir dakika. Aa, böyle yüzmüş gibi değil mi? Kum oldu mu? Evet. Bir dakika. Aa, kollarım niye kum olmamış? Güneş kreminin etkisi gitti herhalde. Şimdi de birlikte suya gidelim. Bizim uçak biletimiz iptal oldu. Kolombiyan iptal oldu. Hiçbir şey olmuyor şu an. Bekliyoruz. Daha yeni bir tane havalimanı şirketine gittik. Oradaki kadın baktı. İşte onun bakabildiği de iki tane airlines vardı. Biri American Airlines, biri de Blue Sky.
JetBlue.
JetBlue pardon. Onlara baktı. Onlar da 6. aydan önce yer yok. Yani dolu. Ve American Airlines hafta içi de gidiyor. Ama biz sadece pazartesi günleri eğer yer varsa uçabiliriz. O da dedi işte ben her gün olursa bakarım. Eğer ki bir yer bulursa bize haber verecek. Onu bekliyoruz. Sonra Southwest Airlines vardı. Onlara bir mail yazdım. O onun çalıştığı şirket değil. Ve Copa Airlines vardı. Onlara da yazdık. Yani biz şimdilik buradayız.
Ama moralimizi bozmuyoruz. Ben şimdilik böyle daha şey durumunda değilim. Bıktım, yeter. Ya öyle değil. Yani bakalım. Ben eminim ki bir çözüm bulacağız.
Ha sido contigo 100%.
Hala. Artık biz buralıyız. Arkadaşlarımız da var. <laughs>
Inscribirnos a la página oficial de Facebook de la Casa del Pino, donde hay varios mensajes ya.
Öyle. Değil mi bir tanem? Bir şey demek ister misin?
Hayır bir tane.
Y después, ¿cuál es mi
Burası bir şeyler yapıyor.
Şimdilik bu kadar.
opinión sobre la reconciliación?
Ve biz her zamanki gibi yemek arayışları içindeyiz.
A ver, otra más o menos como la tuya, ya desde la experiencia, igual que tú lo estás viviendo desde la experiencia, porque todo lo que la vida nos enseña y todo lo que pasamos en la vida es experiencia que
Saklıyor.
Bu da bizim evin caddesi.
guardamos en una parte de nuestro cerebro, lógicamente, y que pensamos que no la tenemos, pero que en un momento necesitado tenemos que tener esa información para seguir adelante, para tomar una decisión.
Yani yolu önden sağ bizim ev.
Yo te digo que cuando tú tuviste ganas, cuando tú sentiste dentro de ti la necesidad de discutir con esa persona o de separarte de esa persona o algo dentro de ti, yo
Biz oraya başka bir, buraya başka bir yoldan gideriz bence. Aynen bir tane başka yol var. Gelsene kadar. Bak biz buradayız. Burada yol yok. Buradan girip ilk sağda bu yoldan girersek şuraya geldiğimizde buradan da yürürüz.
Gideceğimiz yerin adı neydi?
Mağara işte.
Nerede?
Şimdi bana sorarsan buradan. Aynen buradan.
Yok, gidelim, yürüyüş yapıyoruz zaten.
Ne yolu? Çok da yakın aslında. Bak ne bir yaklaşık. Buradan o iki tane iniş yeri olmasa çok kullanma oldu gitti.
Bak yürümek şu ağaçta da yine tırmanma ve ip şeyleri var. O ipe asılıp gidiyordun ya.
Evet.
Topes'te Calientes'teyiz. Trinidad'a yarım saat motorla.
Bu arada videoları hep ben çekiyorum. Ondan ben bu kanalın adını İzzet diye değiştireceğim.
Heh.
Hep prensler gibi önümde yürüyor. Benim için bir şey olmaz. Ben güzel anıları çekiyorum. Yani çok tuhaf bir mağaraya geldik bence. Bir bakayım.
Ne bileyim.
İnanmıyorum sana.
Biz önce buradaydık.
Maps.me'yi indirmeyin. <laughs> Bu mu ama o mağara? Doğru mu göstermişti? Biz mi yanlış geldik? Biz şu mağaranın altına mı gireceğiz?
Bakacağız ya.
Bakalım.
Ama mağaranın girişi bence burası olamaz. Ya da bu mu?
Bilmiyorum ki, yanlış mı gösterdi?
Yanında mağara bu işte. Bir bakalım mı oradan?
Bakalım mı diye görüyor.
O zaman ne bileyim, mağara bu işte. Bunu demek istiyor.
Hayır. Orada bir leğen var. Aynen.
Mağara bu.
Tadam!
Ne yapıldı mağara?
Mağara! Aa, ne kadar güzel. Herkese buraya gelmeyi öneririm. Gelmeyin, buraya gelmeyin. Bu ne biçim bir mağara? Ama tabii ki korona olmasa işte bu iple komple dağın üzerinden ne oluyor? Dağın üzerinden kayabilirsiniz. Sarkılabilirsiniz. Şimdi bitti.
Şu mağaranın üstündeki sarmaşıklar nasıl gitmiş ta oralara?
Hayır. Evet.
Ha?
Living.
Sahtekar, bizi kandırdın.
Tam mağaranın içinde. Değil mi? Dur koyalım arkadaşlar. Şuradan gideceğim.
Sendera Caburni.
Şuraya mı bırakayım? Şuraya mı bırakayım?
45 dakika.
Ben de tam sen onu diyecektim. 2 kilometre ama.
Onların 2 kilometresi bizim 2 kilometremiz değil.
Dur ben çekeyim.
Gösterdim Ama o ne demek? Neyse, şelaleye gidiyoruz.
Evet, iki tane şelale var. Yan yana. Günümüz burada geçecek belli ki.
Ve 45 dakika boyunca yürüyüş yapacağız. Güzel oldu. Biz geçen bunu söylemiştik. Biz daha çok doğa insanıyız. Deniz de güzel ama sıkılıyor insan bir süre sonra denizde. Bir de zaten bence deniz dalgalı değilse, az dalgalıysa ondan sıkıcı bir hayat olamaz. Git bir göle gir.
<laughs> Havuza göre.
Gel. Aynen. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Trinidad'daki denizler dalgalı değil. Yani böyle hafiften gördünüz zaten videoda hafif dalgalı. Varadero'daki böyle bir mücadele içindeydin. Savaşabiliyordun dalgalarla. Eğleniyordun. Ya. Gerçi herkes dalgayı da sevmiyor ama biz daha çok dalga seviyoruz. Bakalım şu tepenin ağzında ne var? Baksana ağaçlar orada düşmüş ve birbirlerini tutuyorlar. Uçağımıza gelirsek de üzgün değiliz. Çünkü biz dünya turunu başlarken zaten bu havaya girmek istiyorduk. Spontan olursa olur, olmazsa olmaz. Bulursak iyi olur. Ertelersek bir şey olmaz. Ondan stres yapmıyoruz şimdilik.
Evet, tek stres yaptığımız benim tek stres yaptığım şey yeme içme konusu.
Tadını çıkartıyoruz.
Küba'da biraz ya kısıtlı olduğu için hep aynı şeyleri ye.
O da bayağı bir problem.
Kahvaltılık doğru düzgün bir şey yok yani, kahvaltıda pizza yiyorsun sürekli veya işte tavuk yiyorsun. Akşam da aynısını yiyorsun. Bu biraz sıkıntı, yoksa biz Küba'da 2 ayda 3 ayda kalsak her zaman yapacak bir şey buluruz.
Püsküyü buldum. <laughs> Bu çikolata niyetini yediğim.
Biz büyük ihtimalle biraz ertelenirse Havana'ya gidip oradan da Vinales'e geçeriz. Küba'nın sol tarafına.
O tarafı da çok güzelmiş. Oraya da görmüş oluruz. Tamam.
Bir mola veriyorum.
Sonra görüşürüz. Nasıl gözüküyor gene?
Yani şu asılı kalmış resmen sanki.
Üzerimize düşerse. Wow.
Benim baktığım yolda en son yolda böyle bir dönüş yapıyor. Burası nereye gösteriyor? Ki bu da
Bilmiyorum, sonuçta bu yola bir bak. Ne biçim bir yol? Ve işaretlere doğru gideceğiz.
gösterici
Gel. Gel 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 Liebling.
Kaskada.
Birazcık aşağı inelim.
Bu büyük ihtimal işte diğerine giden yol. Biz şimdi buraya ineceğiz. Wow. Aynen bu diğerine gideceğiz. Şelaleye gidiyor.
Bu şimdi küçük şelale.
O resimde gördüğümüz gibi.
Ben yerimi buldum. Hem belimi yaslayabiliyorum hem de esiyor buradan. Ah. Biz şimdiye kadar o en son videomuzdan beri, yani yukarıda başladığımızdan beri komple bütün yol boyunca aşağı indik, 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 indik. Ne vardı?
Wow. Harika ha?
Buralar kayıyor, dikkat edin.